Öncelikle Kayseri'deki o elim terör saldırısında şehit olan askerlerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Ve yaralılarımıza, gazilerimize de acil şifalar diliyorum, temenni ediyorum. Konuşmak zor. Ne olursa olsun çok ciddi bir acı var karşımızda. Evet. Ama bununla beraber konuşmamız gereken, analiz yapmamız gereken, bu terörün arkasındaki saikleri tam da doğru çözümlememiz gereken bir noktadayız. Çünkü Türkiye'nin gerçek bir terörle mücadele gündemi var şu an itibariyle. Siyasette ve toplumda tam anlamıyla karşılık bulmuş bir mücadele bu. Ve bu mücadelenin hangi araçlarla en doğru şekilde nasıl yapılacağını konuşmamız lazım. Çünkü terörle birlikte, terör saldırılarını yapanlarla birlikte bir taraftan hareket eden şer odaklarının yapmak istedikleri şey terörle mücadeleyi de zemininden saptırmak, terörle mücadeleyi de manipüle etmek. O nedenle ne olursa olsun terörle mücadelenin, devam eden terörle mücadelenin sağlıklı bir zeminde akmaya devam etmesi lazım. Bu son derece önemli. Şimdi geçen haftaki yine Beşiktaş'taki o diğer elim terör saldırısından sonra programda bir analiz yapmıştık. Türkiye'nin 3 terör örgütüyle, 3 kendi alanında etkin terör örgütüyle mücadele ettiğini, etmeye devam ettiğini belirtmiştik. PKK ile, DAEŞ'la ve FETÖ'yle Türkiye'nin yaptığı bu mücadelenin aslında toplamda hiçbir dünya ülkesinde karşımıza çıkmayan şekilde devam eden bir mücadele olduğunu vurgulamıştık. Ki bu noktada baktığımızda aslında bu üç terör örgütünün de birbirini besleyecek şekilde Türkiye'de son yıllarda hareket ettiğini gördük. Nitekim 2015 Temmuz'undan sonra PKK'nın yoğun bir terör faaliyetine başladığı dönemden bu yana her üç terör örgütünün de, PKK'nın da, DAEŞ'ın da, FETÖ'nün de faaliyetlerinin aslında iki temel alanda yoğunlaştığını gördük. İki temel amaç çerçevesinde yoğunlaştığını gördük. Birincisi DAEŞ'ın da FETÖ'nün de PKK'nın zaten doğrudan PKK'nın ayrılıkçı gündemine yatırım yaptıklarını gördük. Evet. Yani FETÖ'de aslında, DAEŞ'ta ilginç bir şekilde PKK'nın bu işte öz savunma, öz yönetim, kantonlaşma vesaire kavramları çerçevesinde yürüttüğü o iç savaş gündemini besleyecek, o ayrılıkçılık gündemini, bölücülük gündemini besleyecek şekilde hareket etti. PKK'nın sıkıştığı noktada DAEŞ yetişti, eylem yaparak yetişti. FETÖ istihbarat yardımıyla PKK'nın yardımına yetişti. PKK da doğrudan zaten eylemleriyle aslında bir şekilde Bir ayrılıkçılık gündemini siyasallaştırmaya çalıştı. Bunun için işte Kürt toplum kesimlerini arkasında toplamaya çalıştı, gayret sarf etti. Başarılı olamadı. Ama ne olursa olsun terör örgütlerinin PKK'nın ayrılıkçılık gündemine yatırım yapmak için son 2 yıldır yoğun bir gayret içerisinde olduğunu görmemiz lazım ki 2015 Temmuz'dan sonra da bu yoğunlaştı. İkincisi, bu terör örgütlerinin Türkiye'deki faaliyetlerinin amacı bugüne dek, belki 15 Temmuz'u bir milat alabiliriz, 15 Temmuz'a dek Türkiye'nin Suriye politikasında radikal bir değişiklik yapmaktı. Yani Türkiye Suriye politikasında her şeyden önce bir siyasi çözümden yana bir tavır koydu. Muhaliflerin ne olursa olsun siyasi bir çözümle sahada var olması gerektiğini söyledi. Siyasal taleplerini dillendirdi. Fakat bu çerçevede sert bir güç de kullanmadı. Ama ne olursa olsun uçuşa yasak bölge, güvenli bölge gibi tezleri de uluslararası alanda, ilgili platformlarda sürekli dile getirdi. Öte yandan Amerika sadece DAEŞ'le mücadeleye endeksli bir Suriye politikası yürütmesi gerektiğini söylüyordu Türkiye'nin. Türkiye ise DAEŞ'le mücadele önemli olmakla birlikte aynı zamanda Esed rejiminin de yürüttüğü politikanın da problemli olduğunu ve sorunları derinleştirdiğini vurguluyordu. <clears throat> Şimdi bütün bunlar 15 Temmuz'la beraber başka bir noktaya geldi. Çünkü Türkiye artık Suriye'de yeni bir angajmanla karşı karşıya kaldı. Sert güç kullanan bir aktör olarak sahaya girdi. DAEŞ'a da etki etti. DAEŞ'la mücadelede doğrudan bir alan aldı. Ama onun dışında PKK'nın da hattını kesti. PKK'nın da yine sahadaki varlığına ciddi bir zarar verdi. Ondan sonra 15 Temmuz'dan sonra PKK yeniden eylemlere başladığında artık karşımıza başka unsurlar da çıkmaya başladı. PKK bir taraftan 15 Temmuz'a kadar Türkiye'yi darbeye hazırlamaya dönük bir çaba içerisindeyken 15 Temmuz'dan sonra o milletin birlik ve beraberliğini çözmeye dönük bir çaba içerisine girdi. Bu çerçevede özellikle büyük şehirlerde PKK'nın yaptığı eylemlere dikkat kesildiğimizde karşımıza şunu çok net bir şekilde çıktığını görüyoruz. Toplumda bir korku ortamı yaratmak ve toplumdaki o bütünleşik damarları ayırmak. Kürtler özellikle bu son dönemde PKK'ya destek vermediler ve PKK'nın bu iç savaş çıkartma stratejisinde yanında yer almadılar. İşte bu hendek siyaseti, çukur siyaseti ne dersek diyelim o süreçte çok net bir tavır ortaya koydular. HDP'nin aldığı 6 milyon oyu PKK kendi cephaneliği gibi görmüştü. Fakat sahada bunun bir karşılığı olmadığını gördü. Geldiğimiz noktada ise aslında bir toplumdaki bu birlik ve beraberliğin yarattığı siyasal dinamizmi çökertmek terörün en önemli hedeflerinden biri olarak karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum. Ve tam da Türkiye'nin siyasal bir dönüşüm imkanı yakaladığı bir dönemde bu eylemlerin yoğunlaşmış olması da son derece anlamlı. Özetle evet, bir Suriye politikasını Türkiye'nin inkıtaya uğratmak, El Bab'a dayanan Türk Silahlı Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu'nu farklı bir mevziye çekmek. Çünkü hatırlayalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan El Bab'dan sonra hedefimiz Münbiç'tir demişti. Bu hareket alanını kısıtlamak, Türkiye'deki siyasal değişim imkanı veren, tam da bu referandum sürecine giderken Türkiye'yi siyasal bir kaosa sürüklemek. Üçüncüsü de Türkiye'de toplumsal bir bütünleşme ve birlik ruhu ortadayken bunu ortadan kaldırarak Türkiye'yi siyasi operasyonlara açık hale getirmek. Bu terörün arkasında olanlar bunlar diye düşünüyorum. Elbette bunun toplumsal